What you see, don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
Evet arkadaşlar, hepiniz Psycho Team kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir site tanıtımıyla daha beraberim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ütopya Online sitesi kapatıldı arkadaşlar. Ben bu videoyu yüklemeden önce zaten YouTube'da o videonun başlığını da değiştiririm. Gerekirse silerim. Hatta silsem daha iyi olur Ütopya Online şeysini. Ütopya Online kapatıldı arkadaşlar. Benim de o kadar emeğim boşa gitti. Bayağı uğraştım, bayağı şey yaptım. Hepsi boşa gitti arkadaşlar. Ama daha iyi bir site buldum sizlere. Kesinlikle çok güzel ve güvenilir bir site arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirsiniz. Ben zaten yarın direkt bankaya gidip bu siteye yatırım yapacağım. Gördüğünüz gibi daha yeni arkadaşlar site. 32 gündür yayındalarmış. Yani siteleri 32 gündür yayındaymış arkadaşlar. Burada toplam yatırım 2185 lira. Yeni oyuncuları 811. Şu sıralar patlama yaptı. Şu anda 2200 oyuncusu var. Bence güzel yani site. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Ütopya ile keçi al, sütünü sat ve para kazan arkadaşlar. Çok basit bir sistem. Bu arada hemen üye olursanız 10 keçi veriyor. Diğer Ütopya'da bir tane inek veriyordu. Burada açılış şeysi olarak 10 tane keçi veriyor arkadaşlar. Yani 10 ne kadar ediyor bir saniye. 1000 keçi coin ediyor. Şuradan bir saniye arkadaşlar, kusura bakmayın hastayım. Burada yatırım yap diyor 3x. Bakın. Yatırımların hepsinde bonus var. Burada gördüğünüz gibi 100 lira yatırıma %10 bonus. Paparayla yatırabiliyorsunuz. Yatırım sistemi 1 lira 100 keçi parası olarak belirlenmiştir diyor. 100 lira ve üzeri yatırımlarda aşağıdaki tabloda belirtilen ekstra bonusa sahip olacaksınız falan filan diyor arkadaşlar. Mesela buradan 10 lira karşılığında 3000 KP alacakmışız. Mesela 900 lira karşılığında 900, aman pardon kusura bakmayın, 297.000 keçi parası elde edeceğiz. 1 liraya da 300 arkadaşlar. Dediğimiz gibi 3x etkinliği var. Onu söyleyeyim tekrardan. Mesela ben buraya 15 lira atacağım. Bu 45 lira olarak şeye geçecek, siteye geçecek. 45 liralık keçi alabileceğim arkadaşlar. 28'ine kadar, yani yarına kadar geçerliymiş bu.
O yüzden ben herhalde bu etkinliğe katılamayacağım. Eğer 3x olmazsa zaten diğer etkinliği beklerim. Böyle bir etkinlik olursa onu beklerim. O şekilde yapabilirim arkadaşlar. Burada profilim var arkadaşlar. Burada benim saatlik süt üretimim yazıyor. 120 litre saatlik süt üretiyorum arkadaşlar. 120 litre şey ne kadar ediyor ona da bakalım. Buradan keçi coin'i al diyoruz mesela. Bir dakika pardon. Süt depomuz var. Burada süt depomuzda benim şu anda ben daha yeni üye oldum. Toplam keçi sayısı 10. Şu anda 19 litre sütüm var arkadaşlar. Buradan keçi parası olarak satıyorsunuz bu şeyi. Saatte bir keçi parası falan geliyor herhalde. Daha sonra keçi coin al diyorsunuz. Buradan mesela ne diyelim, 100 diyelim. 100 şeyde bir keçi parası herhalde. Yok, öyle bir şey tam bilmiyorum. Burada böyle arkadaşlar. Ben yeni üye olduğum için hala 20 litre şeyim var. Burada iki tane bonusumuz var. Saatlik ve günlük olmak üzere. Reklam engelleyici programınızı ya da eklentinizi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Böyle link BCVC sitelerinden bir tanesi açılıyor. Ya da link TL açılıyor, bilmiyorum. Aynı şey zaten hepsi de. Reklamı geçtiğim. Böyle arkadaşlar saatlik buradan bonus alabiliyorsunuz. Ben bonusunu da aldım. 79 keçi coin'im var şu anda. Bir saat sonra tekrar alacağım. <clears throat> Bir saat sonraki aldığım bonusla da bir keçi alabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık boğazım ağrıdı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Burada arkadaşlar sürü var. Sürü çok yakında diyor. Sürü de geldiği zaman nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bence iyi olacaktır. Ben bayağı yatırım yapacağım buraya. Burada keçi al bölümü var arkadaşlar. Keçi al bölümünde mesela tiftik keçisi var. 100 keçi coin. Bende 79 var. Sadece bonuslardan geldi o 79. Yani saatte bir keçi falan alabilirsiniz eğer şanslıysanız. Ya da 3 saatte falan kesin alırsınız arkadaşlar bunu. Onu söyleyeyim. Başka burada ne var? Kıl keçisi var. O da 1200 keçi coin. Bu da 160 litre sütmüş.
Böyle aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Sahnen diye bir şey var. Bu da günlük 5280 keçi parası veriyor. Üretim miktarı 22.000 litre süt. Fiyatı da ne bu? 150.000 keçi parası. Bence gayet güzel arkadaşlar. 365 gün yaşıyormuş. Bakalım hemen şeysini bir test edelim arkadaşlar. Hesap makinemizi bir açalım. Tamamdır. Hesap makinemiz geldi. Şimdi biz buna 150.000 veriyoruz arkadaşlar. 150.000 veriyoruz. Bunu yazmaya gerek yok. 5280 olarak alıyoruz günlük. Bunu çarpıyorum 365 ile. Eşittir diyorum. 1 milyon 927. Bir senede arkadaşlar. Yani ben şöyle diyeyim. Bugünden almış olsaydık 150.000 şey ne kadar ediyordu? 150 lira değil de 50 lira ediyordu 3 katı olduğu zaman. 50 liraya alıyordunuz arkadaşlar. 1920 lira bir sene içinde. Bence çok güzel bir kar yani. Ben tavsiye ediyorum siteyi arkadaşlar. Bayağı da güvenilir bir site. Onu da söyleyeyim. Bu öyle Ütopya gibi kapanacak bir site değil arkadaşlar. Buradaki sözleşmeyi ve hakkında falan hepsini okuyabilirsiniz. Duyuruları var burada. Duyuru yok şu anda tabii. Site daha yeni, herhangi bir duyuru yapma gereği duymamış. Çekilişi yakında arkadaşlar diyor. Çekiliş yapacaklarmış. Burada sohbet bölümü var. Buradan diğer sitede oynayan kişilerle sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi burada referans var. Ben referans kodumu aşağıya koyacağım. Ondan üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi referans getirdiğiniz takdirde her üye için 100 keçi coin kazanıyorsunuz. O da bir keçi almak demek arkadaşlar. Yani her arkadaşınızı getirdiğinizde 100 keçi coin, yani bir keçi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca referanslarından gelen üyelerin yatırım yapması halinde artı %20 bonus kazanırsınız diyor. Yani ben diyelim benim bir referansım var. 10 lira yatırdıysa %2'si nedir? 2 liradır. O da bana geliyormuş. Güzel. Bayağı güzel bir şey. Ben referans kodumu koyacağım arkadaşlar aşağıya. Ondan üye olursanız sevinirim. Yatırım yaparsanız ben de kazanmış olurum. Siz de zaten bu sitede kazanmış olacaksınız. <clears throat> Bayağı hastayım ben, kusura bakmayın arkadaşlar. Referans yarışması var burada. Referans yarışmasında ne zaman bitiyormuş?
Diğer ayın 17'sinde bitiyormuş. Toplam ödül tutarı 4000 liraymış. Birinciye 1500 lira. Bak 66 referansta 1500 lira ödülde şu anda bu adam. Biz bunu geçeceğiz arkadaşlar. Ben size inanıyorum. Eğer burada birinci olursak <clears throat> bir çekiliş yapacağım sizlere arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Eğer birinci falan olursak bir çekiliş yapacağım. 20 referansa 100 lira almış. Yani almamış da daha bir ay falan var yani. Yarışma bitiminden 3 gün sonra keçi parası olarak dağıtılacakmış arkadaşlar. Gayet güzel bir site bence. Üye olmanızı tavsiye ediyorum. Ben kendim bizzat da yarın gidip para yükleyeceğim kartıma ve yatırım yapacağım arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bana dua etmeyi unutmayın. Çok fazla hastayım. Böyle bir video çekeyim dedim. Kaç gündür de video atmıyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.